Şöyle buğday da olmuş arkadaşlar, hemen onu da alalım. Hı. Bu olmuş mu? Yok. Yani bu suluyor mu sulamıyor mu belli değil ya. Şu yıldız meyvesini hızlandıralım bence ya. Sen anca yat orada. Heh. Zaten anca yattın. Bir şey vardı ya. Kavanoz muydu? Ha. 50 odun, 20 taş, 8 kömür. Kömür. Taş, odun mu? Bunu da şuraya yanına yapalım. Şuraya bir yere yapalım. Bunda bira falan mı üretiyordun? Ne yapıyordun? Şöyle mi koysak? Hı, bira yapıyor herhalde bu. Dursun bakalım. Hatta ondan birkaç tane yapsak mı ya? Bir şeyler koyarız arkadaşlar. Yine bir şeyler yaparız yani onlarla. Bu ne? Saman konuluyor mu? Ya da saman konulmaz. Ne var bizde? Bu buğday kalsın bir tane var. Buğday tohumu da varmış bende. Bu tırşağından oluyor mu? <laughs> Üzümden kesin olur da. Hayır. Olmuyor değil mi? Şu üzümü aramaya <laughs> devam edelim mi arkadaşlar? <laughs> Ne üzümmüş. Şu samanı var şey koyalım da yesinler. Olsun, şimdiden hazırladık. Aa, yumurtalar gelmiş. Bir de beyaz da var ha. He, hepsi aynıymış. Tabii beyaz. Ha, beyaz yumurta işte. Ha, kahverengi ve beyaz. Bir tane daha sandık yapalım arkadaşlar bence ya. Onda yemekler falan olsun. Şöyle girişi kapatmasın da şöyle mi yapsam? Ha, şuraya yapalım.
Bir tanesini sattım. Bunu da yiyelim. Lan yesene. Hı. Yok mu üzüm varmış bak. Hayır tabii. Şu baharat meyvesini de alalım arkadaşlar da şey açtıralım. Bandılaştıralım. Ödül versin bize. Pardon. Şuradaydı herhalde. Hı. Ne yapıyorsunuz lan burada siz? Döverim sizi ha. Ha pardon. Burada değil de şuraya herhalde. Hı. Zaten kendi gösteriyor. Hı. Ne verdi? Oo. Yaz tohumları. Çeşit çeşit bana yaz tohumu. Çok iyi lan. Yeni yer açılıyor. Şura. Evet. O ne ilanı? Neydi o? Ne yığınıydı? Yeni bir yığın açtık arkadaşlar. Duyuru panosu yığını. Elma lazım. Ulan elmayı ben buldum da sana mı vereceğim? Deli ya. Götür koçum. Aslanım benim be. Bir de şura var değil mi? Hepsini yapınca, bir tanesini yapınca o yıldız doluyor herhalde. Böyle bir şeyler var. Ben bir tanesini yapmış mıydım? Diğer oyunda yapmıştım sanki ama. Şu tohumları ekelim arkadaşlar. O vermişken. Bu ne görev yapıyor? Ne görev istiyor? Donmuş gözyaşı bulman gerekiyor. Donmuş gözyaşıyla uğraşamam şu an. Kimin doğum günü var yakında? Ha şey mi? Kasım mı? Şu ıtır şahını verelim. <laughs> Doğum günü ödülü işte, ne olacak? Itır şahı mı neyse. Buna layık gördüm bu anca yani.
Çok mu beğendin? Aferin sana. <laughs> Bakalım. Ne kadar beğenmişsin. Bir yıldız. Lan gerizekalısı. Biraz balık mı tutalım arkadaşlar? Bir tane balık tutayım. Lan bu ne? Ne yapayım zorla bunu yaptırdılar yani. Burada tutsak ne oluyor? Ateş böcekleri gelmiş. Pardon. Hemen ekliyorum. Ulan tırpan şey nerede ya? Heh, çapa nerede? Hemen şey olmuş, toprak gitmiş. Hı. Hemen ekiyorum arkadaşlar. Neyse yeter şimdilik. Biraz sulayalım. Geç de oldu saat değil mi? Neyse artık yapacak bir şey yok. Ne var? Ne ötüp duruyor? Enerji bitti gene. İyi çalıştık ama bugün arkadaşlar yani. Aklımızı verdik. Neyse şu kaldı ama. Ha, onu da sulayalım. Kalmasın. Aman yoruldun, ne oldu sanki? Sanki taş taşıdın yani. Hemen yatalım arkadaşlar. Oo, başarım oldu. Güzel.
Çok bir şey kazanamamışız gene ama inşallah kazanacağız. 15.000 neymiş o? 15.000 kazan. He, toplamda. O biberler olmuş. Sadece biberler oluyor zaten. Yaban mersini falan da olmadı daha. Oldu mu acaba yaban mersini? Suyu dolduralım buraya gelmişken. Buradaki su niye hiç bitmiyor mesela? <laughs> Kuraklık olmuyor. Aslında o gerçekçi yapsalar onu da yaparlarmış da. Ama o zaman tabii zor olur oyun. Kesin modu vardır onun da. Ama saçma da zorlaştırması. Bence tamamdır ya. Ne görev vardı? Dibine ulaş. Biberden şey yapılıyor mu? Şarap. Reçel. Şarap. Yani şarap diyorum, reçel. <laughs> Bundan reçel oluyordu galiba arkadaşlar. Bir yerimiz var zaten ya. Eşyalar koymaya da gerek yok. Olur. 3-5 tane daha fazla şey alacağım diye onunla uğraşacak değilim ya. En son 40'ta mı kalmıştık? Hı. Müzik çok güzel. Kılıç artık bence gücü yetmiyor ya. Bunlar kolay ölmüyor muydu ya? Oo, nasıl vuruyor? Ha, öl. Yok ya, bunlar bizi öldürür ya. Gidiyorum ben arkadaşlar. Bu nasıl bir güç? Belki merdiven çağırdım adam beni. Çok umutsuzum bu konuda ama.
Lan hadi. Allah belanı vermesin ya. Neyse. Ölecektik arkadaşlar valla. Neyse. Bir evimize gidelim. Quartz. O quartzlar sonra herhalde yapabiliyordunuz. Bar. Bar yapıp bir şeye yarıyordu galiba. Bir şey yapıyordunuz onunla da. Bir tane mi çıktı çıkalı demir külçesi? Bir tane mi? Demir kaynağı bir tane mi çıktı yani? Bu quartz'ta işte yapabiliyorsunuz da kömür yok mu? Kömür yapma şeyi, onun şimdi odun lazım değil mi? Odun da bize lazım. Quartz'ı bir deneyelim arkadaşlar. Aynen. Bir tane elim oluyormuş. O zaman iki tanesini de satayım. Para kazanalım ya biraz. Hiç yoktan iyidir yani. Bu balçıklar falan da kullanılıyordu. Bir bundle ona da yapılıyordu galiba. Enerji bitti ya. Ama şeyimiz var mı? Yiyeceğimiz. Bir etrafa bir bakalım arkadaşlar. Vardı belki. Baharat meyvesi falan vardı belki. Enerjimiz bitti resmen ya. Böyle bir şey yok. Onları yenmiyor ki. Sıfır enerji veriyor yani. Yeniyor da. Yatıyorum arkadaşlar. Ya da gelebilirsem. Yorgunluktan ölüyoruz resmen. Bir şey yemeyeceğim ya. Onlar lazım oluyor sonra. Zaten yapacağımız bir şey de kalmadı. Direkt yatağa gidelim. Ha şu da olmuş. Onu da koyarız sandığa. Evet. Bayağı bir şey kazanmış olmamız lazım. Ha yine iyi ya. 510. Fena değil. 10. güne geldik arkadaşlar. Bu günü de geçtikten sonra şimdilik yeter diyoruz. Oo çok iyi.
Para mı varmış 500? Vay be. Tamam. O etkinliği artık diğer bölümde yaparız arkadaşlar. Etkinlikle başlarız. Oo, şeyler olmuş. Oluyor yani. Daha olmamış da. Bir dolaşalım arkadaşlar. Ne görevi var bizde? He. Millete bakalım neler yapıyorlarmış. Zaten enerjimiz bitti yani. Çok çalışamayacağız artık. Hep bundan veriyor ya. Ulan Allah'ım yarabbim ya. Şuna verir mi tepki? <laughs> Aha. Mecbur yiyeceğiz. Hı, biraz bir attı yani. Şuna bir atış yağı verelim, ne olacak oğlum? Yok, bir şey olmayacak da. Çok çok teşekkür ederim. Buna da çok bir şey vermedi ya. Ha, hoşlanıyormuş. Dur bakalım. Şu başkanın şortunu almak için yapıyorum. Yoksa sevdiğimden değil yani. <laughs> Şey var. Güzel. Şu da çocuklarla uğraşıp duruyor. Yazık. Ömrü geçiyor. Abigail. Ha, bunu bağışlamış mıyız? Yok. Vay şerefsiz, verme zaten. O kadar biz bağışlayalım, sen verme. Nefesi mi kesilir? Onu da mı seviyormuş? Ya lan. Ha, seviyormuş lan. Çiçekleri seviyor bu yani. Bu ayçiçeğini mi seviyordu? Bir şey seviyordu ya. Onun tohumunu alalım bari. Veririz. Şunun arkasında bir şey mi vardı halkevinin arkasında ya? Bir şey vardı burada sanki.
Ha evet. Bulduk vallahi bu. Aynen. Sanat eseri. Onu iyi hatırladım ha. Çünkü onun arkasında bir şey vardı yani. İyi, bugün de boşa geçirmemiş olduk arkadaşlar. Bir tane sanat eseri bulduk yani. Bence iyi. Eve gidelim. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bitirmiş olduk. Bir sonraki bölümde de o festivale falan katılırız işte. Böyle geçer. Şöyle ortaya bir yere koyalım mı? Hı. Bence iyi oldu ya. Böyle güzel oldu. Ne yapalım arkadaşlar? Yatalım mı bilmiyorum. Zaten çok yapacağımız bir şey kalmadı. Bir sonraki bölüm daha güzel geçecek diye düşünüyorum. Bu bölüm de güzel geçti ama. Bayağı da bir şey kazanmışız ha. Hı, pardon, yanlış söyledim. Kazanmamışız. 193 kazanmışız arkadaşlar.